Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yakın zamanda seyirciyle buluşacak olan başrollerini Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya'nın paylaştığı Aile dizisinin 1. bölümünden ilk kareler geldi. Yeni gelen karelerde güzel oyuncu Serenay Sarıkaya tarzıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Türkiye'nin iki büyük ismini bir araya getiren Aile dizisi herkes tarafından merakla bekleniyor. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.